Good morning, aviators. This is your captain speaking.
Top Gun'ı çok beğendim. Tom Cruise gene şaşırtmadı.
Devam filmi ilk filminden daha iyi olan çok az yapım var ve bu onlardan birisi.
Harika bir devam filmi. 36 yıl sonra gelen bir mucize gibi adeta. Bayıldım, her anına bayıldım. Bir kere bile telefonuma bakmadım. Bu önemli bir kriter.
Take a look at this. Man, the legend. They will start with what you only think.
Çok etkileyiciydi. Elim ayağım titriyor hala.
We recall 12 Top Gun graduates to fly this mission.
Oğlumla beraber daha bir yaşında olmadan filmi izlemeye geldik. Çok beğendik.
Birinci bölümde baba, ikinci bölümde oğul konsepti artı teknolojiyle birlikte mükemmel uygulanmış.
Yeni nesil Top Gun izlemek müthiş bir deneyimdi. Yani mükemmeldi. Cast da çok iyiydi. Bütün oyuncular çok iyiydi.
We're going into combat on a level no one's ever seen.
Damn right.
Film eskisinden daha iyiydi diyebilirim.
Çok hoş, çok hoş bir filmdi.
Wow, şahane, süper havalı bir filmdi. Asla bitmesin istedim.
Uzun zamandır bu denli bir filmi soluksuz izlememiştim.
Kolay kolay film beğenmem. Teşekkür ederim, harikaydı.
Hem duygulandım hem aksiyon açısından da doydum.
Film müzikleri çok güzeldi.
Dad believed in you. I'm not gonna make the same mistake.
Film son zamanlarda izlediğim en iyi aksiyon filmiydi.
Özellikle uçuş sahneleri çok gerçekçiydi. Tom Cruise da hiçbir şey kaybetmemiş bu yaşa kadar.
You think up there you're dead.
Çok güzel sahneler var. Dünyayı çok farklı şekillerde görüyoruz ve özellikle geniş ekran IMAX tavsiye ederim.
Sevdim, güzeldi. Eskisi kadar iyiydi hatta.
30 sene önce izlemiş biri olarak çok etkide kaldım. Artı bu filmi kızımla beraber izlemek ayrı bir mutluluktu. Herkese tavsiye ederim. Ve tek değişmeyen Tom Cruise. Süper.
Maverick, show me what you're made of. And we're off.
İzleyiciyi sıkan o sahneler yok. İnanılmaz kamera açıları kullanılmış.
Yönetmen Joseph Kosinski 35 sene sonra Tony Scott'tan devraldığı yönetmen koltuğunun hakkını vermiş.
Bu film size gerçekten savaş uçağı nedir, savaş uçağıyla ne tarz sahneler çekilir, teknik başarı nedir, nasıl yapılır gibi bir ders veriyor.
Herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Make us proud.
Uçuşa hazırsanız bu hafta Top Gun Maverick'i sinemalarda izleyin derim.
Top Gun Maverick sinemalarda.